Sivil Toplum Kuruluşları ve Engelliler Derneği olarak e, o bünye, e, o kent konseyi çalışmaları içerisinde yer alıyoruz, destek veriyoruz, destek de vereceğiz. Şehrimizin güzel yaşanılabilir ve yani engelli arkadaşlarımızın e, yaşamlarını kolaylaştırmak adına yazılar yazılmış. Yazıların çoğuna ilgili kurum ve kuruluşlarca cevap verilmiş, olumlu sonuçlar alınmış, gayet de güzel gelişmeler var. Yani bu e, yönetim kurulunun başarısından öte, yönetim kurulu e, ve denetim kurulunun başarısından öte bizlerin başarısı. Demek ki derneğimize sahip çıkıyoruz. Sizlere yine teşekkür ediyorum. Biz yönetim ve denetim kurullarını çalışma şevki veriyorsunuz. Çalışma isteği veriyorsunuz. Evet, gerçekleşecek olan genel kurulumuza hayırlı olmasını diliyorum. Seçilecek ve seçile, e, aramızdan ayrılacak veya tekrar yönetime girecek arkadaşlarımla başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, denetleme kurulu raporunu okuduk. Bunun da yine aklanması lazım, oylanması gerekiyor. Denetleme kurulu raporunu onaylayanlar parmak kaldırsınlar lütfen.
Arkadaşlar sıkıştırın da.
Evet, denetleme kurulu raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ne oldu?
Gideceğiniz mi için?
Yok yok, tamam.
Bir şey dediğimiz yok ki.
Bütçe var. Hı. Evet, bütçenin okunması ve ibrası, yani gelir gider. Bu dönem içinde, geçtiğimiz dönem içinde, iki yıllık süre içinde yapılan faaliyetlerin parasal kısmını okuyoruz.
sıfır bir sıfır bir iki bin on dört, sıfır bir on iki iki bin on dört gelir gider tablosu. Giderler. Önce gelirleri okuyayım. Aidat gelirleri sekiz yüz yirmi sekiz lira. Bağış gelirleri üç bin doksan altı lira. Toplam üç bin dokuz yüz yirmi dört lira. Giderler üç bin sekiz yüz kırk üç lira yetmiş sekiz kuruş. Kasa yetmiş iki lira elli beş kuruş. Banka bir lira altmış yedi kuruş. Toplamda üç bin dokuz yüz yirmi dört lira.
Evet. Şimdi bütçenin de gene aynı şekilde ibra edilmesi lazım. Okunan bütçeyi kabul edenler Evet, oy birliğiyle o da kabul edildi. Teşekkür ederim. Şimdi değerli arkadaşlarımız, geçmiş dönemle alakalı bütün çalışmaları hep birlikte gördük, onayladık. Artık tabii yönetim kurulunun bugün itibariyle görevi sonlanmış, bitmiş oluyor. Ama tabii hayat devam ediyor, derneğimiz devam ediyor. Bunun için önümüzdeki dönem için yönetim kurulunu ve denetleme kurullarını seçeceğiz. Bunlar asil ve yedek, denetleme kurulu asil ve yedek üyelerinin seçilmesi. Şimdi bir liste sundular. Bu liste üzerinde arkadaşlarımız e, mutabakata varanlar bu listeyle herhalde mevcuttur şeyde, oy kullanılacak yerde. Bu listeyi değerlendirebilirler, kullanabilirler. Ben bu listenin dışında falanca arkadaşımızın çalışmasını istiyorum anlamında denetleme kurulunda, yönetim kurulunda isteyen varsa o da kendi e, orada liste düzenleyebilir. Bu herkesin normal hakkıdır. Ama tabii çalışmaları gerçekten yönetim kurulu ve denetleme kurulunun çalışmalarını gördüğümüzde ben tarafsız bir kişi olarak ortaya koyduğumda yönetim kurulu ve denetleme kurullarının faaliyetlerinin çok güzel olduğunu görüyorum. Yani bunların devam etmesi adına bu faaliyetlerin, çünkü faaliyetler biliyorsunuz işbirliği halinde devam eder. Burada yüz elli yüz altmış kişilik bir grubun kendi başına, tek başına yapabileceği bir şey yoktur. Mutlaka sivil toplum kuruluşlarıyla, belediyelerle, ilçe kaymakamlıkları, kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği halinde bu faaliyetler yapılıyor. Gördük yani ortalama yirmi beşerden elli tane, belki de otuzlardan altmış tane faaliyet vardı. Bu faaliyetlere baktığı zaman mutlaka bir kurum ve kuruluşun size destek olması gerekiyor. Bunu sağlayabilme adına da arkadaşlarımızın, yani yönetim kurulu, başkan ve yönetim kurulu üyelerinin bu faaliyetlere öncülük etmesi gerekiyor. E, bu da gördüğümüz kadarıyla tabii takdir üyelerimizindir. Bir faaliyet, güzel bir çalışma yapılmış ve devam ediyor. Takdir sizlerin. Burada yönetim kurulu asil, yedek, denetleme kurulu asil ve yedek üyelerimizin isimleri var. Onlarla ilgili oy kullanılacak yer neresidir?
Sayın Başkanım, söz hakkı alabilir miyim?
Heh, buyurun. Tabii.
Şimdi başka adayımız olmazsa yani bunu oy birliğine sunabilir miyiz? Teker teker kullanmak.
Yalnız oylama yapma, şey yapmamız gerekiyor. Herhalde tüzük bizim onu getiriyor.
İmza atılması gerekir. Oy verdim diye imza atılması.
Heh, im-, imza atılması gerekiyor. Bir de e, gizli oyla yapılması lazım. Tüzükte öyledir. Yani tüzükte.
Bu şekilde onun için hızlı bir şekilde eğer
O yatan burada imzalasın.
Onları bir kimler olduğunu öğrensek arkadaşlar bilsinler.
başkan he, tabii ben okuyacağım şimdi zaten.
Tamam.
Arkadaşlar ben listeyi okuyorum. Liste üzerinde mutabakat varılırsa tek tek tabii herkes e, liste şeyini oylamasını yapıp imzasını atacak ve o şekilde görev e, arzu ederse temenni ve görüşler var. Şimdi bizim yönetim kuruluna seçilmek için ben yönetim kurulunun başkanı olmak istiyorum, yönetim kuruluna seçilmek istiyorum diyen şu listenin dışında, okuyacağım listenin dışında arkadaşlarımız varsa onlara da aynı şekilde aynı hakları tanımamız gerekiyor. Evet, yönetim kurulu asil üyeler denmiş. beş kişilik asil üye İsmail Çelik, Fatma Çelik, Orhan Erdoğmuş, Enver Güçyeter, Emin Erol. Yönetim kurulu yedek üyeliklerine Turhan Güler, Süleyman Gönül, Kevser Duman, Nursel Topal, Ali Asker Çimen. Denetleme Kurulu asil üyeliklerine Kemal Çelik, Ömer Berk, Hanife Kutlu. Denetim Kurulu yedek üyeliklerinde Nural Öztürk, Lalezar Topçu, Necibe Fıçıcı. Bu isimler mevcut. Bu isimlerin dışında ben yönetim kurulu için veya denetleme kurulu için adayım diyen arkadaşlarımız varsa onların da isimlerini belirtelim. Arkadaşlarımız tercihlerini o yönde de kullanabilirler. Evet. Değerli, evet buyurun Halil Efendi.
Kusura bakmayın, mevcut üyeleri, yönetim kurulu üyelerini şöyle bir ayağa kalkıp da tanıyabilir miyim?
Evet. Peki, yani tanımayan arkadaşlarımız vardır.
İsimleri okudunuz ama
İsmail Çelik, daha önceki yönetim kurulu başkanımız, tanıyorsun.
onu biliyorum.
Fatma Çelik arkadaşımız. Orhan Erdoğmuş.
Orhan Bey burada.
Orhan Bey burada.
Tamam.
Enver Güçyeter.
Tamam.
Enver Bey burada. Emin Erol.
Emin Erol burada.
Emin
Burada burada.
Tamam, teşekkür ederim.
kardeşimiz burada. Bunlar asil üyeler.
Tamam, asiller yeterli.
Yedekleri olsun. Onlar da e, arkadaşlar Turhan Güler. Burada bu işi madem yaptık. Süleyman Gönül.
Pazar yerinde onlar.
Öyle mi? Heh, tamam. Kevser Duman burada mı?
Burada.
Kevser Hanım. Nursel Toprak. Topal pardon, özür dilerim. Ali Asker Çimen. Kendisi burada.
Ali abimiz de bir yere kadar gitti.
Tamam, olabilir. Denetim Kurulu asil üyelikleri Kemal Çelik, Ömer Berk, Hanife Kutlu. Bu arkadaşlarım evet buradalar. Ee, yedek üyelerde Nural Öztürk, Lalezar Topçu, Necibe Fıçıcı. Bu arkadaşlar.
Necip abi Var
Tanımayan varsa burada olanlar kalsınlar. Evet, kalkalım. Evet. Değerli arkadaşlarım, Yönetim Kurulu ve Denetleme Kurulu'nun teklif edilen listesi bu. Bunun dışında dediğimiz gibi aynısını e, ya, e, koyabildiğiniz gibi, yazabildiğiniz gibi farklı isimlerde yazabilirsiniz.
Bu seçim yapıldıktan sonra görüş, temenni ve görüşler var. Arzu ederseniz ben temenni ve görüşleri önceden belirleyelim. Çünkü burada oy kullanan arkadaşımız artık evine, istirahatine gidebilir. Yönetim kurulunun çalışmalarıyla ilgili veya bundan sonra yapılacak faaliyetlerle ilgili temennileri, görüşleri, düşünceleri olan arkadaşlarımız düşüncelerini belirtmek isterlerse onlara söz hakkı vereceğiz. Ona göre de yönetim kurulumuz o belirtilen e, sözlerle ilgili de faaliyetlerini devam ettirirler. Buyur. Yaz, ismini yaz.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim bir tek ricam olacak.
İsminizi söylerseniz Halil Efendi.
Bir dahaki toplantı, ben Halil Ada.
Adını soyadını söylersen, hani ben biliyorum ama he.
Halil Ada.
Ee, bir dahaki toplantı daha uygun bir salonda yapılmasını talep ediyorum.
Evet, Halil Ada. Evet.
Daha rahat olacağına inanıyorum.
Toplantının daha geniş e, bir
Evet.
Başarılarının devamını istiyorum.
ortamda yapılması temennisinde bulundu.
Teşekkür ederim ben.
Evet, güzel. Yani gerçekten burada e, ama insanlarımızın, üyelerimizin buraya teşrif etmesi, gelmesi kadar güzel bir şey yok. Yani onun için zaten doldu taştı herhalde. Teşekkür ediyorum ben de. Başka?
Arkadaşlar konuşalım ya.
Yani böyle içinizde şeyler varsa içinizdeki şeyleri atın, rahat olarak hareket edelim. Çünkü bundan sonraki faaliyetlerimiz o doğrultuda gider.
Bakın.
Buyurun arkadaşım. İsim neydi?
Ya Sultan Aktar.
İsminizi? Sultan Akdağ. Evet, onu da ne şey arzu ettiğini yazın.
Çay almak isteyen var mı?
Başkanımız eline geldiği kadar yapıyor.
Evet.
Yani biz bu kadar beklemiyorduk.
Evet.
Daha fazlasını yaptık. Hani daha önce böyle bir şey yoktu. İsmail Bey geldikten sonra hani engeller çıktı meydana.
Evet. Evet.
Hepimiz bir arada toplamaya başladık. En azından her yerde bir hakkımız da geçiyor.
Çay almak isteyen.
Yani bir lafımız da geçmiş oluyor. Daha önce bir şey yoktu.
Evet. Evet.
Yani biz de memnunuz.
Peki. Yani geçmişteki e, İsmail Bey yönetiminden önceki arkadaşlarımız da mutlaka bu e, derneğin faaliyetleri konusunda çaba sarf ettiler, gayret gösterdiler mutlaka. Ama tabii her gelen kişinin bir daha bir adım daha ileride olması lazım diye düşünüyoruz.
Etmişlerdir hocam. Etmişlerdir de ben onu demek istemiyorum. Evet.
Teşekkür ediyorum ben.
Hani biz o zaman bilmiyorduk.
Anladım.
İsmail abiden sonra bildik böyle bir derneği olduğumuzu.
Evet. Evet. Güzel. Teşekkür ederim.
Hani adım adım gidiyor, onu demek ki daha fazla beklentilerimiz olamaz yani.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Hani onu demeye çalıştım.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Hani
Başka faal, e, konuşmak isteyen arkadaşımız? Buyur.
Mehmet Çobanoğlu ee, şu anki ee, ben çok memnunum.
Yazın.
Daha da, da bundan bunun devam etmek istiyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Sağ ol. Başka var mı arkadaş?
Var mı arkadaşlar?
Peki.
Ben mi konuşmaya?
Buyurun.
Şimdi arkadaşlar Hayrettin Sabır'la bundan önceki e, şu anda halen devam eden e, derneğimizin denetim kurulu başkanıyım.
Hayrettin Bey. Hayrettin Sabırlı.
Gönlüm rahat, huzurluyum, mutluyum. Gön, gönül rahatlığıyla benden sonraki arkadaşlarıma görevimi devam, e, teslim ediyorum. Bir. İkincisi, Arkadaşlar, e, Bozüyük artık e, göç alan bir yer. Göç alan bir yer. Dolayısıyla e, bizlerin derneklerimize daha sağ, <clears throat> sağlam sahip çıkmamız gerekiyor. Yönetim kurullarımız, denetim kurullarımız ve diğer arkadaşlarımız hata yapabilir, eksik yapabilir, yanlış yapabilir. Bu kırılmak, gücelmek, gücenmek, sağda solda dedikodu yapmamızı gerektirmiyor. Bakın, şunu özellikle rica ediyorum. Ben Tüketici Hakları Derneği Başkanı, Başkanıyım. Örneğin Enver arkadaşım şu anda benim ee, yönetimimde. Hasan arkadaşım da benim yönetimimde. Biz birbirimizi çok sık eleştiririz. Acımasızca eleştiririz. Niye? Bir doğruda birleşelim. Tatlıda güzel, güzelde birleşelim diye. Bozüyük'e bizler e, bir gün sonra bu, buradan Bozüyük'ten e, ölüp gideceğiz. Ama Bozüyük'te birileri yaşayacak. Çocuklarımız, torunlarımız, yani bizim bir geleceğimiz olacak. İşte o gelecekteki yaşayan, yaşayacak insanların önünü bizler açmamız gerekiyor. Bizler açmamız gerekiyor. Bir kere şunu, şunu e, Bozüyük insanından, beyninden engel sözcüğünü kaldırmamız gerekiyor. Kaldırmamız gerekiyor. Çünkü hakikaten engel diye bir şey yok. Ben bugün sağlıklıyım. Görünümüm sağlıklı. Ne kadar e, sağlıklıyım belli değil. Peki kapıdan çıktığım zaman e, başıma bir şey gelmeyeceğinin garantisi var mı? Yok. Öyleyse engel diye bir şey değil. Daha ötesini söyleyeyim. Evet, Bozüyük'te e, dernekler olarak güzel bir hava yakaladık. Kamu kurumları olarak güzel bir hava yakaladık. Dediğim gibi bizler birbirimizi çok sert eleştiririz. Ama orada kalır, o salonda kalır. Salondan çıktıktan sonra kol kola gireriz, yemeğe gideriz, çayımızı içeriz, sohbetimizi ederiz. Amaç doğruyu bulmak, güzeli bulmak. Tekrar rica ediyorum. Evet, e, belki İsmail arkadaşım sevmeyen olabilir. İnsan olarak Hayrettin Sabırlı'yı sevmek, kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama bir şeyler yapılıyorsa, bir şeylere sahip çıkılıyorsa o insanı da eleştirmek hakkımız. Çünkü hata yapabilir, eksik, eksik kalabilir. Ama bunu sağda solda dışarıda değil. İsmail, Çe- İsmail Çelik eğer yüzüne küfür edilecek, edilecekse onu kaldırır. Ama saygı saygı e, çerçevesinde, sevgi çerçevesinde kaldırır. Hayrettin Sabırlı da aynı. Muzaffer Hocam da aynı.
Sadece yapmamız gereken konuşmalarımızda, hareketlerimizde, mimiklerimizde birbirimize saygıyı, sevgiyi göstermek zorundayız. Ve derneğimize şartlar ve zeminler ne olursa olsun sahip çıkmak durumundayız.
Alkışlayalım arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederim. Evet, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hayrettin Bey gerçekten e, duygusal bir konuşma yaptı. Olması gerekeni de iletti, söyledi. Bizler de zaten aynı şekilde arkadaşlarımızın tom, toplam üyelerimizde aynı duygu ve düşüncelere sahip. Onu Hayrettin Sabırlı kardeşimiz dillendirmiş oldu. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, vaktimiz tabii biraz daralıyor. Artık günler biliyorsunuz. Günler kısa, geceler uzun. Öyle olunca e, biz yeni dönem yönetim kurulu asil, yedek, denetleme kurulu asil ve yedek üyelerinin seçimine geçiyoruz. Sizlerden benim ricam, e, burada daha fazla kalamayacak durumda olan arkadaşlarımıza, üyelerimize öncelik tanıyarak burada gelen arkadaşımız gelsin e, oy kullanmak için.
Evet abi, listeye yardımcı olacağız abi.
Evet.
İki tane, iki tane
Şeyimiz de var değil mi? E, tüzükte vekalet meselesi var mı?
var var.
Yani yetiyor zaten bize.
Var var var.
Evet, varsa tamam.
Şimdi arkadaşlar vekalet alan arkadaşlarımız kaç kaç tane vekalet aldıysa kendileri de dahil o kadar oy kullanacaklar.
O isimlere de o isimlere de imzalarını atacaklar.
Atıldı diye evet.
He, şimdi de tekrar e, bu şeyde mevcut olan şu anda e, bir şeyimiz daha olacaktı. Başka yok değil mi?
Tamam, sen bir oy pusulasını şey gönder.
Ha, yok herhalde.
Bakar mısınız hocam?
Efendim.
Mevlüt Sarı diye bir arkadaşımız da oy pusulası zarf verin de onunkini atıverelim. Mevlüt Sarı'yı imzalayalım.
Evet.
Tekerlekli sandalyeli akülü.
Evet.
Girme pozisyonu yok şu anda.
Şu imzalayacak şey şu mu?
O o.
Evet abi.
Heh, tamam. Evet.
Oy verenlere imzalayıver.
Kardeşim. Ben imzalattırıyorum. Sen imzaladın kardeşim. Evet. Hemen şöyle bir sıraya geçelim.
Onun yerine bir oy atıverin abi.
Oy şeyini, zarfını alalım, pusulayı alalım. Mutlaka adımızı yazalım arkadaşlar. Yani oy pusulalarıyla imzalar usulüne uygun denk gelsin.
Evet abi, oy atanları orada imza attılar.
Şey
Yok, zaten şeye gerek yok. Eğer siz bu pusulaları kabul ediyorsanız mesele değil. Ama bunun dışında arkadaşlarımız olabilir. Kapalı bir yerimiz var mı? Yok. Yani varsa yazabilirler. Onda çekilişim. Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
İmzanızı atın. İmza atacak bir arkadaş var. Dışarıda herhalde imza atacak. Dışarıda değil mi sen?
Burada burada burada.
Ama şimdi imza oy kullanan.
Kimin kimi imzalattı? Kimin adını attı? Mehmet Kuru. Mehmet Kuru. İmzalayıver. Kalem nerede? Mehmet Kuru'yu bul, imzala.
Heh, tamam. Şöyle imza için de uygun bir yer olsun ki hemen imzalayan.
Buradan kalk bakayım sen de.
Mehmet, gel Mehmet. Sen şöyle uygun bir yere otur Mehmet. Gel. Heh. Şeyimiz var, arkadaşımız var.
Gel şuraya.
İmza şeysi.
Dur. Şu sandalyeyi alayım. Şimşek ne haber lan?
Bir de boş kağıdı mı?
Attırıverelim. Sonra da oraya atlayıvereyim.
Gel Mehmet otur şuraya. Şey, İsmail Hüseyin bir Mehmet.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Farklı bir yer olsun.
Ayakta şeker meşer var.
İmza yeri, biz şöyle şurada bir yer olsun.
Oy atan arkadaşlarımız imza atmadan gitmesin.
Daha rahat olacak. Oyunu kullansın, imzasını atsın şurada.
Ama yeri uğraştırmadan geçti diyor.
Şuraya bir masa atsak aslında.
Ha işte bir masa atabilirsek orada çok daha rahat olur.
Hasan abi sen çek ara şeyi oradan da. Çektin beni.
Lütfen.